Girne Belediyesi'nin düzenlediği 13. Zeytin Festivali 10-14 Ekim tarihlerinde Akdeniz'in altın ürünü zeytinle kültürü ve sanatı bir kez daha buluşturuyor. Halk dansları gösterileri, tango ve modern dans gösterileri, Türkçe ve İngilizce, pop, rock ve klasik konserlerle coşkunun doruğa taşınacağı Zeytin Festivali'nde karma resim ve fotoğraf sergileri, edebiyat etkinlikleri, çocuklara yönelik sanatsal çalışmalar ve bu yıl üçüncüsü yapılan Ramazan Cemil Meydanı'ndaki Uluslararası Zeytin Karikatürleri Yarışma Sergisi de yer alacak. 10 Ekim Cuma akşamı 18'de Ramazan Cemil Meydanı'ndan başlayacak olan kortej yürüyüşü ve yürüyüş boyunca yapılacak nokta gösterileriyle Zeytinlik Köy Meydanı'na taşınacak olan 13. Zeytin Festivali etkinlikleri kapsamında tiyatro gösterileri, çeşitli sportif etkinlikler, yarışmalar ve zeytin yetiştiriciliğiyle üretimine yönelik bilimsel bir seminer de düzenlenecek. Zeytinlik Köy Meydanı'nda kurulacak olan gösteri sahnesi ve çeşitli standlarda sergilenip satışa sunulacak olan zeytin ürünlerinin yanı sıra festival kapsamındaki ikramlar da zeytinin lezzetini damaklarınıza taşıyacak. Haydi, geleneğin kültür ve sanatla üretim coşkusunun insanla buluştuğu 13. Zeytin Festivali'nde buluşalım.